İftarda, sahurda, öğle yemeğinde, hamburgerin yanında, köftenin yanında patates çek baba. Nasıl 60 gibi oluyor böyle? 60 gibi oluyor mu? Merhabalar. Dur dur. Bu şey yapma. Devam etme. Dur. Devam et, devam et. Devam. Aksın aksın. Herkese merhabalar. Ben Eyüp, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün iki şey için sizi rahatsız ediyorum. Bir, şu padişah için olmadı. <laughs> Dur orada. Heh, tamam. <laughs> Herkese merhabalar. Ben Eyüp, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu iki şey. Ne var? Birincisi şu Altus marka koca alanı görüyor musun sen? Çek burayı. Görüyor musun sen? Ha, bunu tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Bunun içinde et, karides, balık, kek, tavuk ne desem pişiriyorsun. Hatta ve hatta eti buzluktan çıkardım, misafir geldi. Alelacele bunu ne yapacağız? 80 derece alacak, 10 dakikada ısıtacak. Hemen tertemiz buzunu açıyor. Böyle çekiyorsun, çıkarıyorsun. Buranın içine çok az yağlanmış bir şekilde patatesi atıyorsun. 20 dakikada çıkarıyor. 15-25 yazıyorsan 20 dakikada yap. 20 dakikada cillop gibi patates çıkarıyor. Şimdi biz airfryer'imizi, valla yalan olmasın, daha önceden denedim ama video olsun diye şimdi size göstermek amaçlı yapıyorum. Patateslerimizi güzelce bir doğrayacağız. Ondan sonra hafif baharat ve yağ eşliğinde buraya koyacağız. Ondan sonra göndereceğiz. 20 dakika sonra felaket olacak. Evet arkadaşlar, şu benim dededen kalma bıçağımı birazcık keskinleteyim. Zaten kesmiyordu. En son elimi denedim, kesmedi. Evet arkadaşlar, 3 tane patatesi soymuştum. Suyun içinde bekletiyordum. Koyduk buraya. İstediğiniz şekilde çıkarırsınız. Ama küçük parçalara ayırmak için şöyle bir aparatım var. Çok şekilli güzel oluyor. Çok kalın yapmamak şartıyla doğruyoruz. Çok da ince olursa yanar diye tahmin ediyorum. Tahmin etmiyorum. Öyle yanar. İnceleri çok çabuk pişiyor. Evet, şimdi bunları böyle doğradıktan sonra, ayıptır söylemesi bemani, getiriyoruz. Şöyle yan yan yapacağım çünkü patatesler ince oldu. Şöyle mesela parçalar böyle. Yakın var. Bak şöyle şöyle.
İftarda, sahurda, öğle yemeğinde, hamburgerin yanında, köftenin yanında patates çek baba. Çok hoş oluyor. Buraya düştü diye çöpe atmayın. Nimet bu. Evet arkadaşlar, patateslerimizi böyle allengirik allengirik kestikten, doğradıktan sonra içine biraz renk versin diye kırmızı toz biber atıyoruz hemen. Şöyle dağınık dağınık atalım. Çok atmayalım. Tadı kötü olmasın. Geç. Hani yok oldu. Şimdi biraz parmak ucunda kekik atıyorum. İlk kez kekik atıyorum airfryer'de. İnşallah yakmaz. Kokusu da güzel aslında kekiğin. Ondan sonra arkadaşlar paraya kıydım. Himalaya'dan tuz getirdim. Bundan sonra hep ya Himalaya ya kaya tuzu kullanacağım. Yani diğer sadece iyotlu tuzlar faydalı değil, zararlıdır. Bunlar iyidir. Biraz tuz atalım. Oradan buraya çok tuz attın diye sesler sanki geldi. Vazgeçtim, biraz tuzu azaltalım. Kaya tuzu da olsa, Himalaya tuzu da olsa her şeyin fazlası zarar. Şöyle. Ondan sonra ince bir yağ dokunuşu yapacağız. Şurada şöyle küçük delik açarsanız ince yağ dokunuşu yapabilirsiniz. Tamamdır bu. Airfryer çok yağ kullanmıyor zaten. Ha olur ha, tuzu az gelir. İşte baharatını az görürsün. Çıkardıktan sonra servis yaparken üzerine serp. Ben bunu çok sevdim. Çekiyorsun, çıkıyor namussuz. Böyle alıyorsun, böyle atıyorsun içine. Bir tane yere düştü. Evet.
Şunu böyle düzlüyoruz. Bitti. Ayarını yapıyoruz. Kaç derecede pişireceğiz? Ne diyor? Hemen patates kızartması 180 derece. Hemen 180 dereceye getiriyor muyuz? Getirdik diyelim. Getirdik. Kaç dakika diyor? 15-25. Çok aşırı kalınsa patatesler 25 dakika. E, ince ise 15 dakika. Bizimkiler ortaydı. Hemen şöyle 20 dakikaya alıyoruz. Ondan sonra çıktıktan sonra karşınızdayız. Buraydan patateslerimizi çıkardık. Böyle. Tabii biraz fazla koyduk ama çok güzel. Biraz tuzunu azaltmışım. İnce ince yaptığım için çıtır çıtır olmuş. Airfryer'imiz hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi görüşürüz.